Bir gün her şey son bulunca, son bulunca kadar seni unuturum. Yakışır sana kalınca unut gitsin dertlerini, yetmeklerin yetmedi mi? Hangi artık sevmediyse gözyaşların bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara çünkü hadi pataya. Unutur, unut at kendini diskolara, at kendini diskolara. Bir gün her şey son bulunca, sen bulunca kadar seni unuturma. Yakışır sana kalınca unut gitsin dertlerini, dertlerin yetmedi mi? Yerde kaldı sevmediyse gözyaşların bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara sen hadi patlar. Unut onu sen de unut, at kendini diskolara. Bir gün her şey son bulunca, bulunca kadar seni unutur mu? Yapışır sana kılınca unut gitsin dertlerini, dertlerin yetmedi mi? Artık artık sevmediyse gözyaşların bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara şuradan hadi pataya. Unut sen de unut, at kendini diskolara. At kendini, at kendini, at kendini diskolara. Kaldır elini salla diyecek, durma dokun teline, sen de hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende DJ, bak oynat DJ, sen zıplat DJ, artık geceyi salla DJ, kaldır elini salla DJ, sen de durma dokun teline. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende DJ, bak oynat DJ, bizi zıplat DJ, artık geceyi salla DJ, artık geceyi salla DJ. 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 Artık geceyi salla DJ.
Artık geceyi salla DJ. Kaldır elini salla DJ, haydi durma benimle, zaten hayat boş değil mi, sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende DJ, oynat DJ, sen zıpla DJ, artık geceyi zopla DJ. Kaldır elini salla DJ, dokunma dokun teline, zaten hayat boş değil mi, sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende DJ, ver kulüplere oynat DJ, müziği zıplat DJ, artık geceyi salla DJ. Salla DJ, haydi durma dokun teline, zaten hayat boş değil mi, sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende DJ, artık veya oynat DJ, ver müziği zıplat DJ, artık geceyi salla DJ. Kaldır elini salla DJ, salla DJ. Zaten hayat boş değil mi? Şimdi sıra sende DJ, sende DJ, sende DJ. Ver müziği zıplat DJ, artık geceyi salla DJ. DJ, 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 DJ.